Neyse. Hadi Kuzey ayağa kalk.
Biz
Gel Kuzey ayağa kalk ayağa. Bili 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 konuştuk.
neden bir de bir şey soracağım. Dur. Neden saymıyor? Ve neden YouTube'a göndermiyoruz?
Ne?
YouTube'a göndereni çekelim.
Evet göndereceğiz zaten. Hadi Kuzey kucağıma al.
Ya bu çok kötü oldu.
Bebe göt.
Ya bu çok kötü oldu.
Evet ya o yok. Bakın arkadaşlar o yok. Bak <laughs>
Neden saymadı?
Saydık saydık hadi. Hadi Kuzey.
Bir şey soracağım. Gönder.
Hadi Kuzey seni kucağıma alayım. Böyle yap Kuzey. Böyle yapıyordun ya. Böyle yap. Yapıyordum ben seni. Alttan kucağıma alıyordum ya.
Korkuyorum.
<laughs> Bundan düşmedik. Bundan düşmedik arkadaşlar.
Bak ayak.
Evet bak. Ayak.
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 Ne oluyor Kuzey? Canım mı acıdı?
Canım acıdı.
Hadi Kuzey kalk.
Tamam. Kalkıyor, kalkıyor.
Hadi bir şey.
Kalk.
Kuzey.
Ne?
Ya sen şuraya çıkacaksın bak nasıl biliyor musun? Şöyle çıkacaksın üste dokunacaksın. Şuradan şuradan. Oradan değil şuradan. Şuradan.
Şuradan mı?
Oraya bas şimdi. Şuraya geleceksin. O şuraya gel basacaksın ve ellerini tavana koyacaksın. Anladın mı? Ve kafana eğeceksin.
Dur.
Şimdi oraya çık.
Ay dur dur dur.
Fil da mu da maşallah. Bakın bakın.
Biz buraya biricik bir şey.
Neyse konuşma. The fil da mu. Kanka.
Acıdı mı canım?
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar ona. Bir bekleyin.
Annesi kızıyor. Bir şey söyleyeceğim.
Gel gel.
Anne.
Gel.
Uçtaş.
Benim sevgilim var. Spiderman.
Dur kalkamıyorum.
Sevgilim var.
Ay.
Hadi hadi. Ben sen normal.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Şuraya gel şuraya.
Bir şey soracağım.
Şuraya gel şuraya gel şuraya gel şuraya.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
<laughs> Söyle.
Burada neden saymıyordu? Hani bir kere biz öyle yaptığımızda sayıyordu dit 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 diye, neden şimdi saymıyor?
Sayıyor Kuzey hadi şuraya gel şuraya. Şuraya. Kuzey hadi zıplama.
Neden göndermedin?
Şimdi buradan seni kucağıma alacağım. Otur.
<laughs>
Bakın ayak.
Ayak. Dur dur dur. Dur. Dur.
Ayak. Ayak. Meme ayağı. Uy uy. Hadi.
Kuzenim bu arada erkek arkadaşlar. Ben de erkeğim. Spiderman.
Bak bu ayak.
Böyle dur Kuzey, böyle. Böyle yap, böyle yap.
Tamam.
Öyle yap. Çok güzel. Hayır Kuzey. Şöyle bak. Başından çekiyormuş gibi böyle.
Tamam.
Şimdi korkma.
Bak bu ayak.
Evet, bu da bak diğer ayak.
Bak ayak. Bak ayak.
Ayak. Ayak.
Bak ayak.
Ayak.
Bak ayak.
Ayak bak.
Bak ayak.
Evet. Hadi gel. Kucakta alma, götünde de alma. Kuzey bir şey buldum. Omuzlarıma çık.
Ne?
Şaka yaptım, şaka. Hadi. Şimdi omuzlarıma atla.
Niye?
Lütfen atla.
Niye?
Atla atla.
Niye?
Ya atlar mısın?
Niye?
Boş ver.
Niye?
<laughs> Söyleyeceğim atlarsan. Bak nasıl yap biliyor musun?
Tamam.
Ayaklarını şuradan önüme sark. Hadi. Hadi sonradan ben ellerimi böyle koyacağım. Sen de tutacaksın. Babamızı yaptık bir ayaklarını. Bak ayaklarını. Bak şöyle yapacaksın. Buradan uzatacaksın. Omuzlarıma oturacaksın. Otur bir. Otur Kuzey. Otur.
Ah.
Otursana Kuzey, yatma. Kemino ne
Ay, dur, dur, çıkamıyoruz. Dur, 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 dur.
Toy toy toy. Spiderman. Hadi kucağıma alıyorum. Spiderman. Hadi. Hadi Kuzey kucağıma gel. Hadi kucağıma gel.
Düşeceğiz mi?
Yok. Yok, sürprizim var atlarsan.
Ne sürprizi?
Atla, atlar mısın?
Gerçekten sürpriz mi? Ne sürprizi? Ha?
Kimin Ayşen'e sürprizi.
Ne?
Bak şimdi ne yap biliyor musun?
Abi.
Böyle yap.
Ne yaptın?
Böyle yap. Sonradan omuzlarıma Kemino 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 toy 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 toy. Kafanı böyle yap. Kemino. <laughs> Hadi Kuzey normal kucağa alayım gel. Normal kucağa alayım Kuzey, kalk.
Düşeceğiz mi?
Hadi kalk be. Götümde ben kayboldum. Ram pam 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 pam. Ayağa kalk.
Bu çok kötüydü.
Evet.
Bak ayağımızı gösterelim.
Bak bu ayak.
Bir şey soracağım.
Evet.
Ayağına bizi şey yap, ayağına beni tutsana.
Ayağımla beni tutayım mı? Ayağımla.
Ayağını aç.
Evet. Kimin Aysena? Kimin? Arkadaşlar. Kemino yapıyoruz. Kemino tove. Ya toy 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 toy.
Toy toy.
Toy toy bak.
Toy toy.
Toy toy.
Toy toy.
Toy toy ne?
Toy toy.
Toy toy ne?
Toy toy. Toy toy.
Bili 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 kondistor. Vay yanakları da. Devamını söyle. <laughs> Deme deme videoyuz. Göt.
Dur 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 dur. Ayağını alsana.
Şimdi Kuzey. Videoyu durdur.
Durdur.